Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bugünkü dersimizde zaman ölçme konusunu ele alacağız. Bir yıllık bir zaman ölçmek için takvim kullanıyoruz. Takvim bir yıldaki ayları, haftaları ve günleri bize gösterir. Ve bir yıl içerisinde 12 ay vardır. Bir yıl içerisinde 52 hafta vardır. Ve bir yıl içerisinde 365 gün vardır diyebiliriz. Bir gün içinde 24 saat vardır. Bir saat ise 60 dakikaya eşittir. Bir dakikada 60 saniye eşit olarak verilmiştir. Şimdi saat nasıl okunur? Saat üzerindeki çubuklar anlamı nedir? Onu ele alalım sevgili öğrenciler. Görmüş olduğunuz bir manuel bir saat. Daha sonra dijital saatleri de göreceğiz. Burada gördüğümüz kısa çubuğa akrep diyoruz. Akrep saatimizde kısa olandır ve bir birim ilerlediğinde, yani buradan buraya ilerlediğinde süre bir saat ilerlemiş olur. Uzun olan çubuğa ise yelkovan diyoruz. Yelkovan ise dakikayı gösterir. Yelkovan bir birim ilerlediğinde, yani buradan buraya geldiğinde bir dakika ilerlemiş olur. Yani yelkovan bir birim ilerlediğinde geçen zamana bir dakika diyoruz. Akrep bir birim ilerlediğinde geçen zamana da bir saat diyoruz. Saat üzerinde kısa kol olan akrep, saati, uzun kol olan yelkovan ise her zaman dakikayı gösterir. Örnekler üzerinde ilerleyelim. Beyza'nın okulu 3'ü 20 geçe bitiyor. Okulun bitiş saatini saat modeli üzerinde gösterelim. 3'ü 20 geçiyorsa saat 3 olduğuna göre kısa olan akrep 3 üzerinde olacaktır. 20 geçtiğine göre ise yelkovan, yani dakikayı gösteren yelkovan ise 4 üzerinde olacaktır. Çünkü 5, 10, 15, 20. dakika burayı gösterir. Beşer beşer saydığımız zaman. Görmüş olduğunuz analog bir saat. Gördüğünüz gibi uzun olan yelkovan dakikayı, kısa olan akrep ise saati gösteriyor.
Bu yelkovan ve akrep arasındaki ilişkiyi kısaca ele alacak olursak, her rakam arasında ilerlediğinde yelkovan 5'er dakika ilerlemiş sayılır. Akrep ise her rakamla ilerlediğinde birer saat ilerlemiş oluyor. Şu an akrep 10 üzerinde, yelkovan 2'nin üzerinde olduğuna göre saat 10'u 5, 10, 10 geçiyor diyebiliriz. Birkaç örnek daha yapalım sevgili öğrenciler. Bakın burada 4 tane analog saat var. Kısa olan akrep 1'in üzerinde, yani saat 1 nokta dakikayı gösteren yelkovan 3'ün üzerinde. 5, 10, 15, 1, 15 diyebiliriz. Gelelim buraya. Kısa olan akrep 2'nin üzerinde. Saat 2, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 2, 35 diye okuyabiliriz. Evet, buradaki akrep 2'nin üzerinde, yelkovan yani dakikayı gösteren yelkovan ise 5'in üzerinde. 5, 10, 15, 20, 25. Yani 2, 25. Evet, buradaki akrep 3'ün üzerinde, yelkovan ise 5, 10, 15, 20, 20, 20'nin 4'ün üzerinde 20 dakika, yani saat 3:20 diye okuyabiliriz. Şimdi analog saatle dijital saat arasındaki farkları gösterelim. Üstte gördüğümüz bir dijital saat, altta gördüğümüz bir analog saat. Dijital saat üzerindeki ilk rakamlar, yani nokta nokta iki noktadan önceki rakamlar saati gösterir. İki noktadan sonrakiler dakikayı gösterir. Yani buradaki dijital saat 12. Saat 12 dakika 0 olduğu için 12'yi gösteriyor. Analog saati zaten biraz önce ele almıştık. Yine de tekrar edelim. Kısa olan akreptir, saati gösterir. Uzun olan yelkovandır, dakikayı gösterir. Şimdi de tam zaman, buçuklular ve çeyrek zamanları kısaca ele alalım. Akrep herhangi bir rakamın üzerinde, yelkovan ise hep 12'nin üzerinde ise bunlar tam zamanı ifade eder. Yani burada örnekte olduğu gibi akrep 5'in üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde. Yani burada saat 5 diyebiliriz. Akrep 6'nın üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde ise 6 diyoruz. Yani yelkovan her zaman 12'nin üzerinde ise bunlar tam zamanı, tam saati gösterir. Buçuklu dediğimiz saatlerde ise Yelkovan 6'nın üzerindedir. Mesela burada akrep 2 ile 3 arasında, yelkovan 6'nın üzerinde. Buna saat 2.30 diyebiliriz. Yani yelkovanın 6'da olduğu, 6'nın üzerinde olduğu bütün saatler buçuklu saatler diye okunabilir. Bunu daha sonra örneklerle ele alacağız. Çeyrek saatlerde de pek nasıl oluyor peki sevgili öğrenciler? Çeyrek saatlerde de yelkovan 3'ün ve 9'un üzerindeyse. Mesela burada akrep 12 üzerinde, yelkovan 3'ün üzerinde. Buraya 12-15 diyebiliriz ya da 12'yi çeyrek geçiyor diyebiliriz. 12'yi çeyrek geçiyor diye söyleyebiliriz. Peki akrep 12'nin üzerinde, yelkovan bu 9'un üzerinde ise o zaman nasıl okuruz? Saat 12'ye çeyrek var diye okuyabiliriz. Saatler okurken geçiyor ya da var diye okuyoruz dikkat ettiyseniz. Hangi durumlarda geçiyor, hangi durumlarda var diye okuruz. Şimdi birkaç örnekle onu ele alalım. Yelkovan 5, 10, 15, 20, 25 ve 30'a bunların herhangi birinin üzerinde ise geçiyor diye okuruz. Yelkovan 30'dan sonra yani 35, 40, 45, 50, 55 yani 7, 8, 9, 10, 11'in üzerinden birinde ise yani dakikayı gösteren yelkovan o zaman da var diye okuruz sevgili öğrenciler. Yani 6'dan önceki yelkovan buralardaysa geçiyor. 6'dan sonra 12'ye kadar olan bir yerde herhangi bir yerde ise buna var diye okuyabiliriz. Bir de sevgili öğrenciler saatler bir gün 24 saattir biliyorsunuz. Bunu 12 saati öğleden önce, 12 saati öğleden sonra diye okunur. Bunda neye dikkat ediyoruz? Günün 12'de yani öğlen 12'den sonraki saatler 12'den sonra üstüne birer ekleyerek gidiyoruz. Öğleden sonra saat öğlen 12'de bir saat ilerlediğinde 13, 14, 15, 16 yani bu rakamları 12'nin üzerine ekleyerek gidiyoruz ve öğleden sonraki saatleri buluyoruz. Evet. Peki burada öğleden sonra saat kaç olur? 12'nin üstüne 6 eklediğimizde burada öğleden sonra 18'dir. Yani bunlar akşama doğru ilerlediğimiz saatler. Peki buraya geldiğimizde kaç olur? Gece 12'nin üstüne 11 eklediğimizde gece 23 olur.
Peki burada gece 12'nin üzerine 12 ekleriz, 24 olur ve bir gün tamamlanır. Daha sonra tekrar 1, 2, 3, 4 diye gider ama bu sefer gece 1'den başlayan saat öğleden önceki bir saat ifade eder. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, sabah 6'da kalktım, 7'de yüzümü yıkadım, 8'de okula gittim, 9'da dersim başladı gibi öğlen yemek arası verdik. Ondan sonra öğleden sonraki saatler tekrar başlar ve 12'nin üzerine 1, 2, 3, 4 diye ekleyerek öğleden sonraki saatleri bulabiliriz. Evet. Birkaç örnekle bugünkü konumuzu bitireceğiz. Aşağıdaki saatlerin okunuşlarını yazınız diyor. Evet. Akrep 2'nin üzerinde ise saat 2, 12'nin üzeri her zaman tam saati gösterir. Bu öğleden önceki bir saattir. Öğleden önce 2, 0, 0. Peki öğleden sonra ise ne yapıyorduk? Evet, 12'nin üstüne 1, 2 ekliyorduk. Yani 13, 14. Öğleden sonra saat 14, 0, 0. Tam bir saat ifade ettiği için. Evet, şimdi bu saati okuyalım. Akrep 3'ün üzerinde öğleden önce. Yelkovan ise 8'in üzerinde. Yani dakikayı gösterir. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Saat 3:40. Bunu öğleden sonra olarak nasıl buluyoruz? 12'nin üzerine sayarak 13, 14, 15. Yani 15, 40 diye bulabiliriz. Buradaki akrep 4'ü gösteriyor. Öğleden önce 4. Peki dakikası kaç? 1, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 4, 45. Peki bunu öğleden sonra olarak ifade edersek 12'nin üzerine bunlar ekliyoruz. Ekleyelim. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yani öğleden sonra saat 21:45'miş. Son örneğimize bakalım. Akrep 10 ile 11 arasında. Yani bunu 10 diye alıyoruz. 10. Yelkovan altın üzerinde ise her zaman buçuklu bir saattir. Bu 30'u ifade eder ama yine de 30 dakikayı biz hesaplayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Saat öğleden önce 10:30. Öğleden sonra kaçmış bakalım. 12'nin üstüne sayıyoruz. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22'de kaldık. 23'e varmadığı için 22, 30 diye okuruz. Şimdi de bize öğleden önce ya da öğleden sonra vermiş olduğu bir saatleri biz çizelim.
Öğleden önce 9 diyor. 9 tam bir saat olduğu için akrep 9'un üzerinde, yani kısa olan 9'un üzerinde, uzun olan tam saatler biliyorsunuz hep 12'nin üzerinde olur. Yelkovan da 12'nin üzerindedir. Öğleden önce saat 3.15. Akrep kısa olan saati gösterir 3'ün üzerinde. Yelkovan dakikayı gösterir 15 olacak. 5, 10, 15. Yani yelkovanla akrep aynı zaman üzerinde. Evet, 3.15. Öğleden sonra 14.30. Evet. Öğleden sonra 14'ü nasıl bulacağız? 12 buraydı. 13, 14. Yani akrep burayı gösteriyor. 30, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yani yelkovan da burayı gösterir. Öğleden sonra 21.45. 21 öğleden sonra hangi rakama denk geliyordu sayalım. 12'nin üzerine 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Evet, akrep 9'un üzerinde. 45'e bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Yelkovanda, yani dakikayı gösteren yelkovanda burayı gösterir. Bu şekilde sevgili öğrenciler, bir sonraki dersimizde zaman ölçme değerlendirme çalışmaları yapacağız. O videoyu da izlemek istiyorsanız bildirim ziline basın. O videoyu yüklediğimde ilk siz haberdar olacaksınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve başka arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi günler.